Arkadaşlar selam. Belki de birçok kişinin gerçekten kafayı yorduğu bir konuyla karşınızdayım. Kadın ve erkek eşit midir? Kadın mı daha üstündür, erkek mi daha üstündür? Bir de bir konu daha açacağım videonun içinde. Sizler de bu kadın erkek eşitliği hakkında fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz konuya geçelim. Kadın ve erkek eşit midir? Arkadaşlar buna ben şöyle cevap vereyim. Tahmin ediyorum ki bunun net bir cevabı vardır. Evet ya da hayır gibisinden. Bence bu konunun net cevabı hayır. Neye göre, kime göre? Bazı konularda erkek daha üstündür. Bazı konularda kadın daha üstündür. Örneğin fiziksel olarak eşit değildir kadın ve erkek. Bunu belki bazı feministler kabul ediyordur, etmeyenler de vardır, bilemiyorum. Onun için net bir şey söylemek istemiyorum. Fakat dediğim gibi mantıken baktığımızda fiziksel olarak kadın ve erkek eşit değildir ki biz kadın ve erkek eşittir diye söyleyebiliriz. Kadının da erkekten üstün olduğu, erkeğin de kadından üstün olduğu birçok nokta var. Örneğin siz bir erkeğe bir bebek bakarken belki zor görürsünüz. Ya da bir kadını inşaatta anca mimar ya da işte mühendis olarak görürsünüz. Fakat bir erkeği inşaatta inşaat işçisi, mimar ve mühendis olarak da görebilirsiniz. Yani şöyle bir durum var. Hırsızlık yapan bir kadını gerçekten eli yüzü düzgün bir erkeğin üstünde tutamam. E, affedersiniz, tecavüz eden bir erkeği de atıyorum tecavüz ettiği kadının üstünde tutamam ben. Yani bu konuda eşitlik hiçbir zaman yoktur. Şimdi değinecek olduğum konu da bilmiyorum bunu gerçekten yapanlar var mı? Kadın ve erkek eşitliği altında kadınları erkeklerden daha üst tutan, yani kadının haklarını erkeklerden daha üst tutmaya çalışan insanlar var mı yok mu gerçekten bilmiyorum. İftira atmak istemiyorum. Zannedersem var ama bakın zannedersen diyorum çünkü çok kritik konular bunlar, hemen iftira atmaya girebilir en ufak yanlışımda. Eğer öyle bir durum ve böyle insanlar varsa yaptıkları gerçekten çok ayıp. Bir nevi yani bize savaş açıyorlar yani gibi bir şey. Neyse, böyle kısa videolar yapmayı planlıyorum dediğim gibi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.